Tamam.
Başladım ben.
<laughs>
Senin oyuncak paranı çıkartacağım.
Aferin.
Evet, sucuklu, yumurtalı ve kaşarlı.
Harika. Ellerinize sağlık.
Bak.
Evet. Çekerken de böyle de la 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 la.
Ya. Yollara düştünüz.
Ee, yollara düştük. Şunun için mi yollara düştük?
Hayır.
Bunu aldım.
Evet, beraber.
Öncekinden iyi. <laughs>
Ha.
Taş geldi. Orada bir sıcak çünkü.
Bravo.
<laughs> Neyse attım.
Neyse halin çıksın falın.
Yıldan bitsin.
Evet İsmet. Senin oyuncağını almamız şart oldu. Yoksa Bodrum'a gideceğiz gibi değil mi?
Evet.
Bak burada işe başladım ben.
Tamam. <laughs>
Aferin.
Senin oyuncak paranı çıkartacağım.
Aferin. Oyun, oyuncağı nasıl alacaksın?
Senin için çalışıyorum İsmet.
Çalışman lazım.
Oyuncağı ama bir, bir çözümü var, bulacağız.
Anne, burası çok eski olduğu için iki bin beş yüz yılında yapıldığı için bu şeyleri, direkleri tahtadan yaptı.
Efendim. Evet anneciğim.
Değil mi?
Onlar sonradan yapılmış. Buradaki bak bu sular, çamurlar bunlar iki bin yıl öncesine dayanıyor. İnanılmaz güzel bir yer.
Bana bir çamur atsana oradan.
Çamur mu?
Ha, çamur at izi kalsın.
Çok güzel gözüküyorsun ha.
<laughs>
Çamur izi kalsın. Şurada. Şöyle kaplıcanın özellikleri. Evet. Sinirsel hastalıklar, deri hastalıkları.
Şekil bir şey.
Rahatsız olmayın. Oh.
Evet, sucuklu, yumurtalı ve kaşarlı.
Harika. Ellerinize sağlık.
Bak kahvaltı bu işte bak.
Tamam.
Ha, öbür türlü müşteriyi aldatmayalım lütfen.
Öğren abi. <laughs>
Tamam.
Ya öyle arkadaş Allah Allah.
Ne? Bu, bu.
Ben çatal bir tane daha getireyim mi siz?
Yok. Gerek yok.
Oğlan yedi.
Tamam.
İyidir, kahvaltısını yaptırdık güzel. Sağ ol.
Güzel değil mi?
Teşekkürler abi, sağ olun.
Anne.
Abi değil mi?
Evet.
İsmet'in oyuncağını hallettik mi buradayız.
Ay İsmet, nerede olduğumuzu biliyor musun sen?
Evet.
Neresi, ne dedin sen?
Sultaniye kaplıcaları çamur banyosu. Kiremitli sucuklu yumurta.
Hı hı.
Ben de onu piramit diye anladım anne.
Nasıl, güzel mi? İyi, ben de geliyorum.
Anne ben de onu piramit diye anladım.
Öyle mi?
Evet.
Uzaktan çekebiliyor musun?
<laughs> Sadece seni çekiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama düzgün çek.
Ama sen elini kameraya koyuyorsun.
Biz onu paylaşacağız.
Oh, we, e, v, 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 v.
Hayır. Bak kamerayı oynatmadan. Evet. Çekerken de böyle de la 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 la.
Ya.
Ama elini kameranın önünden al. Güzel.
<laughs> Oo, harikasın İsmet. <laughs>
Anne, beni sil o.
Evet. Özel bardaklarda çay.
Tamam. Oo, bardaklar çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
Bardak. Özel bardak.
Çaya dikkat et.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bardak plastik ya.
Evet, şaka diyor annem baba, şaka.
<laughs> Özel bardak bunlar İsmet.
Espri yapıyor.
Biz şimdi nereye gidiyoruz?
<laughs> İsmet oyuncak almaya.
Şu İsmet'in oyuncak krizi tuttu. İsmet neredesin? Heh. İsmet. Senin oyuncak krizini tuttuğun için yollara düştük.
Yolları düştünüz.
Ee, yollara düştük.
Düştünüz.
Bir arkadaşımız burada sağ olsun arabasını verdi. Şimdi biz karavanda gir çık yapamayacağımız için. Seninkini ben açacağım galiba. Uy.
İsmet gel sen arkaya.
Evet. Tamam. İsmet arkada yer yok. Kucağına gelecek.
Ha öyle mi? Ha, gel.
<laughs> Arkada yer yok. <laughs> Anne şaşkın ya.
Allah Allah.
Anne şaşırdı.
Vallahi anne şaşkın.
Arkada yer yok anne.
Arkada yer yok. Hadi bakalım. Yola çıkıyoruz.
Hadi bakalım gel. İsmet var ya. Evet. İki gün daha fazla kalmak için İsmet'in oyuncağı için yollara düştük ha.
Yollara şöyle düştünüz.
Düştük.
Düştü.
Düştük yine çaresiz.
Burada ne var?
Hadi bakalım.
Arkadaki güzel.
Şunu alayım. Biraz koltuğu öne alayım.
E.
Çaylar Mahallesi, Köyceğiz Sanayi Sitesi, dördüncü Sokak, numara doksan yedi seksen yedi,
Anne mantığa bak.
Çok mantıklı değil mi?
Nokta bir servis zeytini itinayla zeytinyağı.
Bu zeytinyağı ne ya?
Hı hı.
<laughs>
Bozkurt da bozkurt, bozkurt da bozkurt.
Bozkurt zeytinyağı.
<laughs>
Anne bozkurt zeytinyağı ne?
Bozkurt zeytinyağı diyor. Zeytinyağı alacağız İsmet. Bozkurt zeytinyağı.
Ya.
Ezberledik.
Evet.
Evet, oyuncak alıp tatili uzatmaya devam.
Boygun bozgun zeytinyağı ne ya? Öyle bir şey var mı?
Evet.
Öyle bir şey var mı?
Varmış işte.
Allah Allah. Ne diyorum?
Sağ olsun verdi ya.
İçerisinde oturuma hazır hale getirilen evleriniz uzman ekiplerin kurulumuyla anahtar teslimi.
<laughs> Anahtar tesliminiz ne ya?
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Karavanımız burada.
Karavanımıza bay bay.
Bay bay, geliyoruz birazdan.
İyice yayılmışız biz de.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kediler de orada.
Kediler mediler yayılmış İsmet. <laughs>
Kediler.
Karavan ücretleri günlük beş yüz on lira arkadaşlar, bilginiz olsun.
Orada tam şimdi.
Kaplıcalara giriş otuz lira kişi başı. Karavancılar normal günlük ücret verdiği için onlar ekstra ücret vermiyorlar. sekize kadar araç girişi var. Sonra bu kapı kapanıyor. Şimdi gidiyoruz. Güzel memleketim değil mi İsmet?
Evet.
Çok güzel.
Oo, çok güzel görüntü.
İsviçre'ye gitmek yerine İsviçre'ye benzer bir yere gidelim bence.
İşte burası.
Burası mı?
Evet.
İsviçre mi?
İsviçre'de böyle bir yer.
Ha. Yani burası İsviçre.
Hayır canım, burası oraya, burası Türkiye İsmet.
<laughs>
Dönüyoruz Dalyan'a doğru.
Evet.
Orada feribota bineceğiz.
Feribot'ta.
Ha, oradan feribota, oradan şey.
Evet. Oradan da
Bunu da yaşayacakmışsın sen, öyle değil mi?
evet, aynen.
Feribotla adaya geçeceğiz.
Öyle değil mi? Her şeyin bir hikayesi var.
Orada bir tane A V M var. Orada.
Sonra artık gidelim demek yok, tamam mı İsmet?
Tamam.
Kolay gelsin abi.
Güzel.
Karşıya geçin diye. Ha beş.
Buldunuz mu?
Küp var da ileride Migros varmış.
He, aldınız mı?
Aldık küpü aldık.
İyi hadi bakalım.
Gel.
Hayırlı olsun. Şunun için mi yollara düştük?
Hayır, o Lego.
<laughs> Tamam.
Kendimize de güzel bardak aldık.
İyi.
Evet, İsmet'in oyuncakları alındı. Küpü. Lego bulamadık. Daha güzel bir şey aldık.
Ne aldık biz?
Gösterir misin İsmet aldığımız?
İsmet göstersene ne aldığını. Bakayım.
Evet, beraber oynarız bunu.
Bunu aldık, bunu aldık. Biraz yoğun çabalarımızla.
Evet, şimdi geri dönüyoruz.
<laughs>
Akıyor. Sonra da tabağa geliyor.
Gelmiyorlar mı? Senden vazgeçtiler galiba. Pisi pisi de bakalım, pisi pisi de.
Aa geliyor. Aa geliyor.
İsmet hakikaten.
<laughs>
İsmet sen bunları eğitmişsin ha.
Aa geliyor. İkisi de geldi.
Evet annesi bak altına da minderi yaptı.
Min.
Güzel.
Hem de pembe minder.
Renkler çok güzel oldu.
<laughs>
Pembe minder.
Pembe turuncu.
Turuncu turuncu sandalye.
Pembe minder.
Aynen.
Turuncu sandalye pembe mi?
Donduk mu be?
İsmet vallahi oyuncağını iyi buldun ha. Yani bugün bizi yollara düşürdün.
Ah. Olacak o kadar değil mi İsmet?
Ama dersiz dersi.
Bir de bir daha olmasın İsmet.
Bir daha oyuncak oyuncak tutturmayayım bari.
<laughs>
O sadece doğum günümde olur.
Evet, daha doğum gününde.
Başka olmaz.
Daha da doğum gününde çok var zaten. Yeni atlattık doğum gününü.
Doğru.
İsmet çok hızlandın ya. Baktın mı havuzlar anne var mı diye? Şuraya baktın mı? Burada var mı? Burada yok. Burada mı? Yok mu? Hadi gel çamura bakalım.
Çamur.
Bence çamurda. Ha çamurda. Aa anne çamura batmış. <laughs> Anne çamura batmış.
Anne ne yap?
İyi, sen ne yap? Birazdan havuza gireceğiz, tamam mı?
Anne çamura battı.
Ne?
Birazdan havuza gireceğiz.
Evet, hep beraber havuza gireceğiz.
Tamam.
Ay ışığını gördün mü Seda?
Evet, çok güzel.
Nasıl güzel değil mi? Hadi gel. Anneye baktık gidiyoruz. Tamam. Sonra hep beraber değil mi annesi? Çok hızlısın.
Baba, keşke yanıma ayakkabı alsaydım.
Yetişemiyorum sana. Ha rahat değil mi bunlar? Rahat ama ya rahat. Hem içeriye girip çıkmaya da rahat senin için. Ayakkabıyla giy çıkar diye uğraşıyorsun.
Şu çöpü bana verir misin? Çöpü atayım. Ver öyle onu.
Dur ben atarım, ben atarım.
Sen mi atacaksın?
Zaten yakınlarda çöp.
İyi hadi atsan.
Zaten burada çöp var.
Tamam. Şunu atıver. At bunun içerisine at. Basket. <laughs> Ne arıyorsun sen orada?
Diyorlar. Çek bakayım. Ki geliyor. Vallahi büyük. Daha sonuna geldik. Çok saçma sürprizlerle bir kafamın karışmasına hiç gerek yoktu. Umarım siz videoyu izlerken eğlenirsiniz. Hoşçakalın. Unutma. Favori öğretmenimizi duvara bantlamak için para ödedik. <laughs> Bence çok iyi bir etkinlik ya. Araba böyle. Ne bileyim lastikler falan gözükmüyor. Ay çok iyi ya. Şimdi bütün gördüklerinizi unutun. Çünkü bu ata Jay-Z elli beş milyon dolar. O duvarlar uçtu. Bunlar ne abi, görebilir miyim? Oy oy. En pahalı Mansion. Sırada bir prototip araç var. Umarım çok yakında hepimizin olur.
Yeter o kadar ya. Olduğu kadar. Değil mi?
Gerçi şimdi hepimizin olsa trafik dolar yani olur aslında ya.
Öncekinden iyi. <laughs>
Bak trafikten kaçmak istiyorsan araba bir yandan yükseliyor ve genişliyor. Böylelikle diğer arabaların üstünden geçebiliyorsun. Ama dediğim gibi herkes de bu olursa, herkes yükselirse nasıl olacak o zaman? Yine aynı şey olacak.
Şu şeyleri temizleyeyim de öyle kaldırayım.
Lil Uzi'nin ne özelliği var? Ekran herhalde iki yüz hertz falandır. Arkada kontroller var. Şöyle
Tamam, geliyorum. Kamp ateşi dedim. Ne zaman yapacağız dedim ha.
Yakına, yakına gidebilirsin.
Basket. <laughs>
Buraya
İsmet bak. İsmet. İsmet bak.
nasıl yapalım?
Yuvarla gitsin. Bravo.